Programımızın bu bölümünde e, bahsettiğimiz gibi bir e, belgeyi konuşacağız. Rejideki arkadaşlarımız da belgemizi yansıttı. E, bu belgeler tabii Türkiye'nin çok büyük bir belgesi var diyelim. Belge koleksiyonu var.
Koleksiyonu var, evet.
E, Cumhurbaşkanlığı e, arşivi, Osmanlı arşivi ve işte Atasi arşivi, Meclis arşivi gibi aslında birçok e, arşivimiz var. E, bugünkü belgemiz de bin dokuz yüz otuz yılından bir belgemiz. E, bunun tabii önünü anlatmak gerekirse Birinci Dünya Savaşı'nın hem e, öncesindeki hazırlık hem sırasındaki e, büyük ekonomik yük bir patlama noktasına geldi ve Amerika'da başlayan bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranı, ekonomik buhranı ile birlikte tüm Avrupa, tüm dünya aslında sarsılmış oldu. E tabii tüm dünya bununla sarsılırken Türkiye'nin etkilenmemesi de imkansızdı. E, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda tabii ki Rus, e, Sovyet Rusya ve Türkiye büyüyen nadir birkaç ülkeden biriydi. Ancak bu krizin büyüklüğü Türkiye'yi çok etkilemişti. Kaldı ki yirmi dokuz yılı hocam, e, siz de bilirsiniz ki yirmi dokuz yılına kadar Lozan gereği Türkiye'nin bir gümrük sınırlaması da vardı. O yüzden elini kolunu sallayarak bir ticari anlaşmada e, yürütemiyordu. İşte bu yirmi dokuz yılındaki e, buhranla birlikte o dönemin hem İş Bankası'nın öncülüğü hem de devletin öncülüğüyle Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti kuruldu. E, tabii esas bankanın ve devletin e, himayesinde olan bu cemiyet e, kurulduğu zaman nizamnamesine, yani programına şunu yazmıştı. Yerli ürünleri kullanmak ve bu konuda vatandaşları teşvik ederek milli tasarrufa alıştırmak. E, bütün milletvekilleri, resmi üyeler, e, hepsi zorunlu diyebiliriz, doğal üyeleriydi. Onun haricinde isteyen herkes e, buraya üye olabiliyordu. Bu kapsamda bu belgenin önemini görüyoruz. E, tabii tasarruf politikası yirmi dokuz krizinde çok önemli bir e, aşama. Bunu topluma yaymak istiyorlar. Sadece para biriktir-, biriktirmek ve bunu har vurup harman savurmak değil, aynı zamanda milli olanı almak, paranın içeride kalmasını ve dolaşımın olmasını sağlamak isteniyor. Bunun da önce çocuklardan başlatma gereksinimi var. on üç Nisan bin dokuz yüz otuz yılında İstanbul Maarif Müdürü Ali Haydar'ın imzasıyla okullara bir genelge gönderildiğini görüyoruz. İşte o belge bu genelge. Bu genelgede şunlar yazıyor. yirmi üç Nisan ile bugünü takip eden çocuk haftası zarfında mektep talebelerin sarfiyatı zaideden iktisat etmek suretiyle biriktirip bağışta bulunacakları paranın e, Himaye Etfal Cemiyeti'nden e, zarflar gönderilmiştir. Yani para biriktirmeleri için, koymaları için zarflar gönderilmiştir. yirmi üç Nisan tarihine kadar idareden aldırılması ve bu zarfa konacak paralar hakkında talebinin münasip tarzda aydınlatılarak e, anılan gün ve hafta zarfında iktisat edecekleri parayı zarf içine koyarak ve kapatarak idarenize teslim etme eylemleri, e, eylemeleri ve sizin de bu dolu zarfı toplayarak herhalde bu hafta nihayetinde idaremiz muhasebesine teslimi ve bu muavenet ihtiyarı olduğundan talebinin zorla yaptırılmaması e, ve fakir çocuklara zarf verilmemesi lüzumu beyan olur efendim.
Eylemeleri.
Tabii dönemin şartları nokta çok koyulmamış ve ve diyerek cümle uzatılmış.
Tabii.
O yüzden sevgili izleyenlere kusura bakmayın ama o dönemin dili e, bu.
Bu.
E, belgeleri de bu şekilde incelemek gerekiyor.
Tabii.
E, de bu belgede görüyoruz ki çocuklardan başlayarak bir tasarruf, milli e, yerli malına yönelme, milli mala yönelme olduğunu görüyoruz. E, çok kıymetli, hatta bu cemiyetin, Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti'nin çok önemli e, afişleri de var. Yani paranı biriktir. Hatta İş Bankası'nın buna paralel verdiği kumbaralar vardır.
Evet.
E, onlar da bunun içerisine dahil. Hocam siz de son birkaç bir şey söylemek ister misiniz buna dair?
Tabii dil bir kere bence çok güzel. Yani burada ben seyircilerimizin takıldığı bir kelime olduğunu düşünüyorum. Herhalde kelimesi. Herhalde bugün belki anlamına gelirken o tarihlerde her halükarda mutlaka bu hafta dedik ya nihayetinde.
Evet.
Yani bir böyle bir şey. Bu kelime mesela bizim otuzlu yıllarda kullandığımız Türkçe. Sonra bir dil devrimi yapılacak biliyorsunuz.
Tabii ki.
Ee, ve bu dil devrimiyle bu artık Türkçenin bırakıldığını görüyoruz. Fakat burada e, hoş bir e, hareket bu. Yani Himaye Etfal Cemiyeti çocuklara tasarruf yapmayı e, belletmek, alış yani hem öğretmek hem belletmek için bu tür bir e, yani tedbir, bu tür bir uygulama, bunlar önemli ve aslında herhalde bu otuzlardaki okullarda her zaman dile getirilen bir terbiye meselesi vardı. Bu da o terbiyenin bir uzantısı. Yani çocuklar böyle bir şey yapıldığında hiç velilerden falan asla itiraz olmaz. Çocuklar kendi cepte, cep harçlıklarından falan bunu biriktirirler, gönderirler. Bu tür şeyler tabii e, toplumun dayanışması açısından ve bir tesanüt dediğimiz bir iç içe geçmişlik açısından çok kıymetli.
Evet.
E, hani müthiş bir belge gerçekten. Çok tatlı yani bir tarzı var.
Evet. Hassasiyet de çok önemli.
Evet.
Ee, fakir olan çocuklara vermeyin ki e, kendilerini kötü hissetmesinler vurgusu da var.
Tabii. Hizmetse. Evet tabii.
O da çok kıymetli.